Merhabalar efendim. Beslenme alışkanlıklarının ruh sağlığımız üzerindeki etkileriyle ilgili çekmiş olduğumuz video serisinin 5. videosundayız. İnsanların ruh hali değişimine göre insanlar az yemek yerler ya da çok yemek yerler. Bunun bir standardı yoktur. Bazı kişilerde ruh hali bozukluklarında, psikolojik ruh hali dengesi bozukluklarında bazı kişilerin az yemek yediği, bazı kişilerin ise çok yemek yediği tespit edilmiştir. O yüzden bu gibi durumlarda kişilerin neler yiyip neler yememesi gerektiği fevkalade önemlidir. Yani psikolojik sağlığa iyi gelen besinlerin biliniyor olmasının çok büyük önemi vardır. Çünkü biz o gıdaları yersek eğer ruhsal olarak, psikolojik olarak kendimizi daha iyi hissederiz. Bu nedenle şimdi biraz sonra sayacağım listenin ruh sağlığı açısından, beden sağlığı açısından fevkalade büyük önemi var. Bu besinleri biz somon balığı olarak birinci sırada ifade ediyoruz. Genellikle hastalarımıza, stresli olan hastalarımıza bu besinleri yemelerini öneriyoruz. Sardalya balığı, ton balığı, yumurta, ceviz, badem, kefir, yeşil çay, chia tohumu, keten tohumu, yeşil yapraklı sebzeler, zencefil ve muz yiyeceklerini tavsiye ediyoruz. Bu gıdaların ruh sağlığı açısından çok büyük önemi var. Yeşil yapraklı sebzelerden özellikle mesela roka ve tere fevkalade önemli. Bunlar yaz aylarında pek olmayabiliyor pazarlarda falan ama kışın bunlar fevkalade bütün pazarlarda, marketlerde bunlara ulaşmak mümkün. Geçen yıllar içerisinde en kıymetli sebze olarak yurt dışında yapılmış bir araştırmada en kıymetli sebzenin roka ve tere olduğu tespit edilmiş. Özellikle tere. Terenin üzerinde çok durmuş yabancılar. Biz özellikle stresli kişilere, kronik rahatsızlığı bulunanlara bu yeşil yapraklı sebzeleri bitirmelerini, kullanmalarını, öğünlerin içerisinde bulunmasını tavsiye ediyoruz. Akşam yemekleriyle birlikte bunları kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Bazı besinler stresimizi arttırıyor, bazıları azaltıyor. Biz şimdi biraz önce saydıklarımız stresimizi azaltanlar. Bir de stresimizi arttıranlar var. Bunlar işlenmiş gıdalar. Bunlar nedir?
İşte salam olabilir, sosis olabilir, sucuk olabilir. Yani paketin içine girmiş, koruma altına alınmış, dolayısıyla ilaçlanmış olan her türlü besinler işlenmiş gıda olarak kabul ediliyor. Bunların hepsi ruh sağlığı için maalesef olumsuz etkilerde bulunuyorlar. Bir de şekerli gıdaların hemen hemen hepsi, bunlar da ciddi anlamda sağlığı tehdit eden, ruh sağlığını bozan gıdalar oluyor. Mesela hamur işi, ağır hamur işi gıdalar. Bunlar da aynı şekilde öyle. Mesela çok kişinin bilmediği bir madde var ki kahve ve alkol. Bunlar da stresi arttırıyor. Zaten alkol kişilerde geçici bir rahatlık meydana getiriyor ve insanlar bu geçici rahatlığa güvenip alkol tüketimini arttırıyorlar. Aslında bu bir kısır döngüye sebebiyet veriyor. Uzun vadede insanların stresini rahatlatma yanında insanların stresini çoğaltıyor. Omega yağ asitlerini tavsiye ediyoruz. Magnezyumu tavsiye ediyoruz. Antioksidan zengini gıdaları tavsiye ediyoruz. Çarkıfelek meyvesi denilen bir meyve var. Bu çok faydalı. Magnezyum açısından yüksek gıdaları sayalım. Badem, ıspanak, fındık, kabak çekirdeği, yoğurt, avokado, muz ve yulaf. Yeşil çay, bunlar fevkalade magnezyum açısından kıymetli ve insanın stresini azaltan gıdalar olarak söylenebiliyor. Efendim bir sonraki videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Hayırlı günler.